7. düzende dünyaya Mustafa Kemaller indirildi. Hepimiz Mustafa Kemal'den görev yapıyoruz. Bizimle birlikte hepimiz oyuz. Bizler insanız, insan soyuyuz. Cennet insan soyudur. Biliyoruz, bildik. Buradaki görevimiz cennetleri yaratmak. Hepimizin cennet olmasıdır. Ve yüreğimizden tüm cennetlere sevgi gönderiyoruz. Saygı gönderiyoruz. Tüm kini, kibri, negatif duyguları temizliyoruz. Yüreklerden yüreklere konuşuyoruz. Herkes, herkesle birlikte gönülden gönüle sesleşecek. Sesleşti, aha şimdi. Bir oldu. Bir hatırlayamadığım bir şairin birkaç mısrağı aklımda. Sararan çimenlerin yeşilliğini, solan çiçeklerin güzelliğini hiçbir şey geri getiremez. Fakat hayat yaşamaya değer diyor. Ben de diyorum ki evet, sararan çimenlerin yeşilliğini, solan çiçeklerin güzelliğini biz geri getirebiliriz. Geri getirdik aha şimdi. Cenneti yarattık. Hayat yaşamaya değer. Yaşıyorum, yaşatıyorum, yaşattırıyorum. İşte aha bu.